Herkese merhabalar. At Yarışları Tahminleri kanalımız Horse Turk'te ikinci kez karşınızdayız. Bu sefer yirmi beş Şubat Pazar günü akşam Adana Altılı Ganyan yorumlarımı sizlerle paylaşacağım. Bir önceki videomuzda gündüz İzmir tahminlerimizde yayındadır. Onu da izleyebilirsiniz dilerseniz. Gelelim, yedi koşulu bir akşam programı var Adana Bülteni. Birinci koşuyla başlayalım. Yedili plase oyunları için. üç yaş İngilizler şartlı dört bir yarış. Burada E, formda iki tane, hatta üç isim var. bir numaralı Desert Quit, iki numaralı Gardırop Fuat. Her ikisi de son yarışlarını çok ciddi far- farklarla kazanmışlardı. Ve bu mesafede yine iyi derecesi olan beş numaralı Pekerim de var. Normalde bir iki beş arasında bir yarış ama yedili plaselerde biz tek geçmeyi adet olarak bildiğimizden dolayı bir numara bizim bankomuzdur. İkili için e, sanki ben beş numaralı Pekerim'i değerlendirebilirim. Burada bir beş ikili alınabilir. Ama çok da beş atlı koşularda zaten ikili çok fazla vermez. Bu yüzden oynamayı pek düşünmüyorum birinci koşu için. Ama bir numara yedili plase için banko diyoruz. İkinci koşuyla beraber altılı ganyan başlayacak. Maiden bir yarışla başlıyoruz saat on dokuzda. Adana programı bin dokuz yüz kumda düzenlenecek. Bu yarışta e, baktığımızda favorimiz ve önceliğimiz iki numara Ceyhan Serdar'ı. Bu safkanın Müs-, e, Müslüm Çelik'le son yarışında ciddi bir favoriydi fakat üçüncü kalmıştı bin dokuz yüz metre kumda. Aslında daha önceden bin dokuz yüz kumu iki sıfır altı ile koşabilmiş bir attı ama son yarışında iki sıfır sekiz ile koştu. Biraz hayal kırıklığı yarattı iki saniye kadar. E, ben o yarışını ölçü almıyorum. Şimdi daha farklı koşacağını düşünüyorum. Zaten orijin olarak da uzun mesafeye çok yatkın bir safkan. Hem babası Toruk Makto hem kısa babası Doktor Funk'tan dolayı iki numara favorimiz ama rakipleri var tabii ki, ilk ayaklar zor oluyor. dört numaralı İsmet'imi yazarım. beş numaralı Luka Modric Ayhan Kuş'una yazarım. altı numara Satıh yine yazabilirim. Yeri olanlar sekiz numaralı Silence of Relative dokuz numaralı Şah Baba'yı da düşünebilirler. Sıralama iki, dört, beş, altı, sekiz, dokuz şeklinde. iki, dört, beş, altı, sekiz, dokuz. Geldik üçüncü koşu Kemal Özekici koşusu kısa vade yedi bin dokuz yüz metre düzenlenecek. Burada ben üç at yazıp hatta dört at yazabiliriz ama önceliğimiz ilk üç at. beş numaralı Donatella, dört numaralı Continuous ve üç numaralı Giotin. beş dört üç önceliğimiz, yeri olanlarda Ahmet Çelik faktörüyle yedi numaralı Last Tulip'i değerlendirebilirler. beş dört üç daha sonra yedi dedik ikinci, ikinci ayak için. Üçüncü ayağa geçiyoruz. Şartlı dört iki bin metrelik bir yarış. Burada ise favorimiz bir numaralı Endgame, rakibi iki numaralı Rajbera, üç numaralı Devre Alem ve dört numaralı Başyapıt. bir iki üç dört arasında beklediğim bir koşu.
Beşinci koşuya geldiğimizde handikap yirmi bir yarış. dört yukarı İngilizler bin dört yüz kuma çıkıyorlar. Bu koşuda biraz e, beş at, altı attı kolay bir yarış gibi gözükse de ben bu yarışta bir safkan hariç tüm safkanlara şans vereceğim. Çünkü ciddi kilo farklılıkları var ve enteresan sonuçlar çıkabilir. Ben altı numaralı Sheikh Murat'la başlıyorum. beş numaralı Power Soul diyorum. Uygun kilolarından dolayı. Daha sonra dört numaralı Jonah Hex, üç numaralı Leonardo Can ve iki numaralı Halleluka. Ben bu yarışta kafamda biraz e, zor görüyorum. O yüzden sıralamamı altı beş dört üç iki şeklinde yapıyorum. Tabii ki siz tutmadığınız isimleri eleyebilirsiniz. altıncı koşuda tekimiz var. Maiden üç yaşlı İngilizler. sekiz numaralı Pukka Müslüm Çelik'le birinciliğe ulaşmasını bekliyorum. beşinci ayak sekiz numara Banko. Son koşuya geldik. Handikap on altı olduğu için yine sürprize müsait bir yarış. Üstelik apranti koşusu Yamak iki bisk yarış. Uzun mesafe burada favorimiz on bir numaralı Can Yurt. Rakibi ise yedi numaralı Hızlı Kuruş. Daha sonra sekiz numaralı Karaca ve son olarak da dört numaralı Sarraftay diyorum. on bir, yedi, sekiz, dört şeklinde bir sıralamamız var son koşuda. Böylece Adana tahminlerimizi burada tamamlıyoruz. Kanalımıza abone olup videoları beğeni ve yorumlarla desteklerseniz katkılarınızdan dolayı çok teşekkür ederiz. Şimdilik e, düşüncelerimiz bu şekilde. Son karar tabii ki sizlerin. Şimdiden herkese iyi pazarlar, bol şanslar dilerim.